Emir ver bize zafer haber.
Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiyesine kazandırılan elli altı aracın ikinci etabı olan yirmi altı aracın tanıtımı Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törenin açılış konuşmasını İtfaiye Araçları Tedarikçisi Volkan Yönetim Kurulu Başkanı İsa Tecim yaptı.
Milliyetçilik lafla olunmaz. İki tane elli beş metre merdiven verdim Türkiye'ye, dünyaya satıyoruz, o ayrı. Ama bir tanesi Adana Büyükşehir Belediyesi, ikincisi Manisa Büyükşehir Belediyesi. Ve halen bunu bilenler bilsin, yirmi iki metreyi, yirmi sekiz metreyi yurt dışından alanlar var. Biz bugün elli beş metreyi bu ülkeye satıyoruz, kırk iki metreyi satıyoruz. Ama bunlar halen yirmi iki yirmi beş metreyi dışarıdan ısrarla, dış kundakçılarla birlikte, birliktelik olanlar dışarıdan bizim paramızı, bizim dışarıdan koşa koşa getirdiğimiz alın terimizi dışarıya gene ihraç, ithal ederek dışarıya gönderenler de var. Bunu da herkes böyle bilsin. Onun için biz diyoruz ki her şeyden önce gönlümüzdeki sevgiyi eksik etmeyeceğiz.
Tecim'in ardından Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün kürsüye davet edildi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak elli altı adet özellikli itfaiye aracı ve ekipmanının ihalesini iki bin on dört yılı Aralık ayında yaptıklarını ve on dokuz milyon sekiz yüz altmış beş bin lira üzerinden araçların ihale edildiğini hatırlatan Başkan Ergün şunları söyledi.
Bugün elli altı araç geçtiğimiz sene içerisinde ihalesini tamamladığımız ikinci etap itfaiye araçların tesliminin ve hizmete sunulduğunun günü. Bu ara değerli Volkan itfaiye kardeşimize de selamlarımı tekrar hoş geldiniz diyorum. Güzel konuşmalarından dolayı da teşekkür ediyorum. Evet, hepimiz milliyetçiyiz. Bu ülkeyi çok seviyoruz. Bu ülke için canımızı, kanımızı her zaman verecek olan insanlarız. Tabii ki ülkenin değerlerine de hepimizin sahip çıkması lazım bulunduğumuz makamlar noktasında. İşte bugün bunlardan bir tanesinin örneği daha Manisa'da ışıldıyor. Evet, ikinci etap tanıtım töreni dedik. Daha önce bildiğiniz üzere Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığımız elli altı adet özellikli itfaiye aracı ve ekipmanının ihalesini iki bin on dört yılı Aralık ayında yapmış ve on dokuz milyon sekiz yüz altmış beş bin lira üzerinden bu araçlar ihale edilmiştir. Yani yirmi milyon.
Bu ihalede teşvik uygulaması alınarak üç milyon beş yüz yetmiş beş bin yedi yüz liranın belediyemiz kasasından çıkması önlenmiştir. Bu tür tasarruf girişimlerimize bundan önce de milyonlarca liranın belediyemiz kasasında kalmasını sağlamıştık. Yine bundan sonra da aynı hassasiyetle bu çalışmalarımız devam edecek. elli altı adet itfaiye aracı alım ihalesi kapsamında bir adet elli beş metre otomatik merdivenli itfaiye aracı bugün göklerde, semalarda. yirmi adet ilk müdahale itfaiye aracı. on adet yirmi sekiz metre merdivenli itfaiye aracı. on beş adet itfaiye arazözü. altı adet çok amaçlı kurtarma aracı. dört adet on üç tonluk su tankeri. yüz on iki adet telsiz ve iki milyon lira değerinde malzeme teminleri yapıldı. İlk etapta otuz adet aracımızı teslim alarak ilçelerimize bildiğiniz üzere dağıtımını gerçekleştirdik. Bugün de ikinci etapta on adet ilk müdahale itfaiye aracı, on beş adet arazöz, bir adet elli beş metre otomatik merdivenli ve asansörlü aracımızın tanıtımını gerçekleştiriyoruz. Bunların yanında Manisa ilimiz genelinde altı adet itfaiye amirlik binası ve otuz bir adet kapanan beldelerimize müfreze inşaatlarımız devam etmekte. Bu otuz yedi tane birimimizin yaklaşık da toplam maliyeti on milyon civarında bir rakamla şu anda bazı kısımlar tamamlanmak üzere ve hepsi şu anda inşaat halinde devam etmekte. Yani Manisa'da Allah nasip ederse artık itfaiye sorunu, tabii ki Allah bunu göstermesin, kullanmak nasip etmesin ama tedbiri de elden bırakmadan gerekli tedbirleri almamız gerekiyor bulunduğumuz makamlarca. Bunların tamamlanması ve mevcut binalarımız ile birlikte toplam elli beş noktadan itfaiyemizin kısa sürede olaylara müdahale etmesi planlandı. Halkımızın can ve mal güvenliği için çalışan itfaiyemizi daha güçlü kılmak adına mevcut imkanlarımız ile en iyisini yapmaya devam edeceğiz. Değerli hazırın, değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerim.
Yeni yılda Manisa'mızda sayısız hizmet ve açılışlarla sık sık bir arada olacağız. iki bin on altı yatırım yılı olacak demiştik. Yapacağımız hizmetleri tek tek sayarak bitiremeyeceğimiz bir gerçek. Ama öne çıkan birkaç projemizi de buradan saymadan ve sizlerle paylaşmadan geçmek istemiyorum. Manisa'mıza beş yıldızlı bir otel, A V M ve sosyal alanların bulunduğu Manisa Prime projesinin inşallah bu sene temelini atma noktasında çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Proje yapım ihalesi bugünlerde inşallah hayata geçirilecek. Yaz aylarında da bunun startını verelim düşüncesindeyiz. Oda ve dernekler ile Maski Hizmet binasının yer aldığı ikiz kulelerimizi mevcut eski garajın yanındaki, T H'ın yanındaki iki kulemizi inşallah hayata bir iki ay içerisinde geçirmiş olacağız. Bunun bir tanesini mevcut Maski Genel Müdürlüğü'nün kurulmuş olması sebebiyle bir kuleyi tamamen Maski Genel Müdürlüğü olarak tahsisini yaptık meclis kararlarıyla. Bu noktada diğer kuleyi de söz verdiğimiz gibi Manisa'da gerçek ihtiyacı sağlanmama noktasında hizmet alamayan, çeşitli sokaklarda, mahallelerde kira ödemekte, elektrik borcunu ödemekte zorlanan oda ve derneklerimize inşallah bir iki ay içerisinde bütün çalışmalarımızı tamamlayarak verme noktasında olacağız. beş yüz altmış araç kapasiteli Türkiye'nin en büyük otomasyonlu otoparkını da inşallah iki üç ay içerisinde Manisalıların hizmetine açmış olacağız. Biliyorsunuz bu beş yüz altmış araçlı tam otomatik sistem Türkiye'nin örneği olmayan en büyük projesi. İzmir'de iki yüz yirmi beş araçlık var. İstanbul'da da bazı noktalarda özel yapılan otuz, kırk, elli araçlık kapasiteli olan bu sistem var. Ama Türkiye'nin en büyüğü bugün Manisa'da inşallah artık son yazılım sistemleriyle ilgili test çalışmaları yapılıyor. Tahmin ediyorum bir iki ay içerisinde inşallah bunun da açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Turgutlu Cumartesi Pazarı Kapalı Pazar Yeri Otoparkı yüzde doksan sekiz aşağı yukarı tamamlanma noktasında, son ufak tefek çevre düzenlemeleriyle tahmin ediyorum bir on beş yirmi gün bir ay içerisinde bunun da açılışını buradan e, müjdesini vermek istiyorum. Tamamlandı.
Selendi Belediye Kompleksi son noktalarını şu anda yaşıyor. Biliyorsunuz hem Selendi Belediyesi hem maske birimlerimizin, diğer birimlerimizin hizmet vereceği ve ototerminal olarak da kullanılacak olan, pazar yeri olarak da kullanılacak olan büyük projenin tamamlanmasını Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak artık son noktasına getirdik. Yine Selendi'de Çam Köprü, Çampınar Köprüsü'nün artık eli kulağında açılışı yapılma noktasına geldi. Turgutlu eski belediye hizmet binası restorasyonu şu anda devam ediyor. Kula Beyler Evi restorasyonu gibi diğer projelerimizi de inşallah halkımızın hizmetine sunulacağız. Tabii burada iki bin on altı için en önemli hedeflerimiz arasında olan ve yaklaşık bir seneden fazla süredir mevcut projeleri üzerinde çalışılan Karayolları Bölge Müdürlüğü ve Ankara'da Genel Müdürlük nezdinde yapılan girişimlerle artık son safhaya getirdiğimiz Ahmetli, Turgutlu, Salihli, Alaşehir ve Saruhanlı ilçelerimize yapacağımız kavşakların temellerinde inşallah birer birer atacağız bu sene. Yine on yedi ilçemizde bana göre en önemli yatırımlarımızdan biri gençliğe yapılan yatırım. MABEM, MASMEK kurslarımızın, yani hizmetini verdiğimiz gençlerimize, çocuklarımıza on yedi ilçemizde Eylül ayının başından beri Ekim ayı başı bu dershaneleri hayırlısıyla hayata geçirdik. Bugün kaç öğrencimiz hizmet alıyor biliyor musunuz? beş bin beş yüz öğrencimiz bu on yedi ilçemizde şu anda bu mevcut MABEM MASMEK bünyemizde, Büyükşehir bünyesinde oluşturduğumuz çocuklarımız, evlatlarımız, Türkiye'nin geleceğini onları emanet bırakacağımız bu ülkemizi yetiştirme noktasında hizmet veriyoruz. Yine sözlerimiz arasında olan ve bu günlerde, yani geçtiğimiz hafta birer birer açılışlarını başlattığımız on yedi ilçemizde yine gıda bankaları bu aydan itibaren çocuk kültür ve sanat merkezleri hayırlısıyla faaliyete geçiyor. Gıda bankalarının yanında çocuk kültür merkezleri de birer birer ilçelerimizde artık hayata geçiriyoruz. Yani geçen dönem Manisa Belediyesi olarak yapmış olduğumuz bu hizmetleri seçim süreci altında verdiğimiz sözler doğrultusunda iki bin on beşin sonu itibariyle on yedi ilçemizde tamamladık. Bunlar birer birer hayata geçmenin mutluluğunu hep beraber paylaşıyoruz.
Sosyal belediyecilik örneği verdiğimiz bu güzel projelerimizin açılışlarını inşallah bu aydan itibaren program dahilinde bütün ilçelerimizde birer birer açmanın gururunu yaşayacağız inşallah. Yine şu anda hazırlıklarını yaptığımız Turgutlu Ovacık Yaylası Projesi, Salihli Otopark, Alaşehir Ototerminali, Gençlik Merkezleri, çoğu ilçemizde bunların planları, bazı ilçelerimizde projeleri artık bitme noktasına geldi. Kapalı salon, yüzme havuzları gibi projeler birer birer hayata geçireceğimiz projeler. Ulaşımda bir devrim yaşıyoruz. Tüm ilçelerde inşallah bu başlatmış olduğumuz ilk etapta ilçelerin mahallelerinden ilçelere ve ilçeler arasından da Manisa merkeze gelen şu anda yetmiş bir tanesi yeni olmak üzere eski belediyelerden bize kalan bir kırk üç aracında yirmi üç yirmi dört tanesi şu anda faaliyette. Yani doksan beş aracın üzerinde bir araç artı sekiz tane de mevcut ilçelerden Manisa merkezine gelen hatlar olmak üzere yüzün üzerinde velhasıl bir araç şu anda ulaşımı Manisa'da hamle yaptı. Hizmete başladı. İnşallah bu <clears throat> önümüzdeki ay içerisinde eski dediğimiz yani yirmi beş taneye yakın eski belediyelerden kalan ancak şu anda e, konum itibariyle ufak tefek her gün sıkıntıları yaşanan bu hatlardaki araçlarımızın da jest otobüsleri önümüzdeki ay bu eskilerin yerini otuz tane yeni yatırılmak üzere devre malzeme ofisine otuz bir on iki itibariyle parası peşin olarak yatırıldı. Bir ay sonra da bu otobüslerin hepsi yine o mevcut alanlarda hizmete başlamış olacak. Bunun da buradan müjdesini vereyim. Ve bu tabii ki sadece bizim Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak ulaşımda yaptığımız hamle değil. Yine dün itibariyle veyahut geçtiğimiz hafta sonu itibariyle söyleyebilirim. Sarıhanlı bölgesi ve Turgutlu yolu üzerindeki Çobanisa Hacıaliler Hamzabeyli hattında bulunan bütün araçların hepsinin otobüs firmasıyla dönüşüm noktasında anlaşmaları imzalandı. Bir aya kadar bu otobüslerin de tamamı Manisa'ya intikal ettiğinde artık çok daha Engellilerin, özürlülerin kullanabildiği alçak tabanlı günümüz şartlarına uygun araçları da birer birer Manisa'da hayata geçiriliyor. Sırada Akhisar var, sırada Turgutlu var, sırada Salihli var ve bütün ilçelerde bu dönüşümün hepsi tamamlanacak inşallah iki bin on altı içerisinde. Kısacası canla başla halkımıza en güzel hizmetleri ulaştırmak için çalışıyoruz ve çalışmaya bütün ekibimizle beraber devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Yine yeni itfaiye araçlarımızın Manisa'mıza, bütün ilçelerimize, beldelerimize, Manisa'da yaşayan bir milyon dört yüz bin vatandaşımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii ki gönül istiyor, sözümün başında da söyledim. İnşallah bu araçları kullanmak durumunda kalmayız. Ancak hayatın acı gerçekleri de ne yazık ki kaçınılmaz. Bunlar da yaşadığımız her gün hayatın içerisindeki gerçekler. O açıdan başta İtfaiye Daire Başkanlığım olmak üzere bütün çalışan personeline bugüne kadar bize vermiş olduğu destekten dolayı Volkan İtfaiye Genel Müdürümüz, değerli hemşerimiz, İğdecikli, Sancaklı İğdecikli, doğru değil mi? E, Manisalı hemşerimize bize vermiş olduğu destekten dolayı ben burada bütün emeği geçen arkadaşlara, en üstten en alta kadar çalışanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Manisa'ya hayırlı olsun. Çok daha güzel günlerde, iyi günlerde, bu yeni açılışlarda buluşmak üzere hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e konuşmasının ardından Volkan Yönetim Kurulu Başkanı İsa Tecim araçların temsili anahtarını teslim etti.
Tabii hocam.
Daha sonra okunan dualar eşliğinde kurban kesilirken araçların hayırlı olması temennisinde bulunuldu.
Hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım.
Törenin ardından itfaiye personeliyle tek tek el sıkışan Başkan Ergün, kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenleri de geri çevirmedi. elli beş metrelik itfaiye aracını da bizzat test eden Başkan Ergün, aracın elli beş metreye ulaşmasıyla birlikte Türk bayrağı açarak vatandaşları selamladı.